5A şurası. 5A.
Ünye'nin içme suyuna çözüm için Yeşilkent'te başlatılan çalışmalar Ünye'de de devam ediyor.
Sen bir öğrensen kimyasını.
Klorlama değil de ozonlama.
Klor temas ya. Ozon değil, klor bu. Ha.
Ozon temaslı mı?
Ozon tamam.
Bir yandan içme suyu hattı açılırken diğer taraftan Ünye'nin iki ayrı noktasına depolar yapılıyor. Bu çalışmaların yanı sıra Döşemedibi Mahallesi'nde arıtma tesisi kurulması için çalışmalara başlandı. Önce alan kamulaştırılırken iş makineleri de çalışmalarını sürdürüyor.
Şeylerimiz var.
Alanı inceleyen Ünye Belediye Başkanı Ahmet Arpacıoğlu yetkililerden bilgi aldı. İncelemenin ardından açıklama yapan Ünye Belediye Başkanı Ahmet Arpacıoğlu, kuyulardan aldıkları suyu Ünye'ye verdiklerini, ancak kuyulardan bazılarının kuruması ileriki yıllar için önlem alma zorunluluğunu ortaya çıkardığını söyledi. Başkan Arpacıoğlu, devlet su işleriyle başlattıkları bu projeyle Ünye'nin 50 yıllık içme suyunu karşılayacaklarını söyledi.
Ünye'mizin Döşemedibi, Bayramca arasındaki nokta. Bu nokta Ünye'nin en yüksek alanlarından bir tanesi. Burada yürüttüğümüz çalışma Ünye'nin 50 yıllık su ihtiyacını giderecek olan çalışmalardan bir tanesi olan arıtma tesislerimizin yapılacağı alan. Yaklaşık burası 25 dönüme yakın bir alan. Kamulaştırdık, bedellerini ödedik ve şu andaki müteahhit firmamız çalışmalarına başladı. Bu ne demek? Bu şu demek. Belki şu anda çok farkında olamıyoruz ama su hayattır. Eğer biz bu tedbirleri almazsak birkaç yıl sonra Ünye maalesef susuz kalacak. Bu bir rivayet değil, bu bir yapılan teknik çalışmanın sonucu. Bunun için Ünye Belediyesi şu anda kuyular marifetiyle Ünye'ye su vermektedir. Kuyularımızın bir bölümü artık kurudu, eski halinde değil. Bazı kuyularımız boş çekiyor. Öyleyse bunun için bir an önce tedbir almak zorundaydık. Devlet su işleriyle başlattığımız bu projenin hem Yeşilkent'ten regülatör inşaatı ve isale hattı inşaatı şu anda çalışmakta. Ayrıca bir tanesi Kiraztepe'de, bir tanesi Nuriye Mahallesi'nde olan su depolarımızın kamulaştırmaları tamamen bitti ve çalışmaları devam ediyor. Burası da Bayramca Tepesi olarak ifade edebileceğimiz, burası da bu gelen suların, depolardan gelen suların, isale hattıyla Yeşilkent'ten gelen suların arıtılarak şehre verileceği alan. Şu anda müteahhitimiz bu alanda çalışıyor. Gördüğünüz gibi bu çalışmalar hızlı bir şekilde devam edecek. İnşallah 450 gün öngörülen süresi var. 450 gün sonra olağanüstü bir problem çıkmazsa, olağanüstü bir gelişme olmazsa planladığımız gibi şu andaki çalışmalarımız öngördüğümüz ve planladığımız gibi devam ediyor.
Yok, bizim şeyimizde de yok.